Böyle değildi. Böyle işledik odayı masayla şeyiyle.
Tamam.
Borsayı hiç bilmiyormuşum. Kafayı sıfırladım. Sıfırdan borsayı aldım burada. Önceden o iş yaparken de arada sırada vadeliden işlem yapıyordum öyle. Birkaç şey. Buraya dedim sıfırdan öğreneyim.
Şu anda borsadan para kazanabiliyor musunuz?
Evet.
Var yani şey hisse falan var.
Evet.
Yani
Vadeli de işlem yapıyorum ben.
gelirinizi buradan sağlayabiliyorsunuz yani.
Evet.
Tamam.
Bu arada sıfırdan öğrenirken sıfırdan alırken başta ufak ufak hap bilgi yazıyordum.
Siz,
Kıza ileride lazım olur diye.
sizi bunu yapmaya iten şey neydi?
Niye?
Sıfırdan bu işi sanki bilmiyormuşsunuz gibi yeni baştan bu işe araştırmaya, eğitime girmeye iten şey neydi?
He. Ha ben sıfır keyfi şey yani bir neden yok.
Ya şey, yani bu işten zevk mi alıyordunuz yoksa bir sebebi mi var bunun?
Zevk bu iş. Bu iş zevk yani bu borsa hayattır derim her zaman. Yani hayatı da
Peki çalıştığınız süreçte bundan bir gelir mi elde ettiniz? İyi bir gelir mi elde ettiniz?
hangi şey
Çalıştığınız süreçte borsadan yüksek bir iyi bir rakam para mı kazandınız?
her zaman geldi gitti. Yani para sabit burada sabit gelir söz konusu değil borsada.
Ha, bir sabit bir gelir vardı yani. Evet.
Yani ciddi gelirler de olur, ciddi kayıplar da olur.
Evet.
Önemli olan oyunda kalmak.
Önemli olan oyunda kalmak. Önemli bir terim.
Yani
Yani oyunun içerisinde olabilmek.
oyunda hani insanlar şu algı var genelde borsayla ilgili iyi para kazanıyorsun.
Anladım. Kazanan da var, kaybeden de değil mi?
Ha, var o kazanan yarın kazanamayabilir. Öyle bu yani farklı bir dünya burası.
Tamam.
Profesyonel anlamda.
Tamam.
Yani her an her şey olabiliyor. Sen nasıl davranırsan piyasa sana öyle hizmet ediyor.
Peki borsada çalıştığınız dönemde bir mağduriyet yaşamadınız. Hep stabil bir gelir sağlıyor bu ya.
Yok öyle değil.
Değil mi ya? Çok aşırı bir büyük bir mağduriyet yaşattı mı?
Ben yaşattı tabii canım.
Ha,
Teknik yani burada entrika çok fazladır. Yani burada stabil çalışma şartları çok hele benim çalıştığım dönemlerde Ben 4 veya 5 kurumda çalıştım.
evet.
Şimdi her kurum bunlar cadı kazanıdır. O zaman daha şimdi biraz daha stabil oldu.
Aynen.
Biraz yani
Şimdi biraz daha şey devletçilikten çıktı özel sektör gibi öyle mi diyelim?
yani özel sektör değil. O zaman daha biraz daha kurallı şeyle o zaman kuralsız şeysiz emekleme benim başladığımda emekleme dönemindeydi.
Tamam.
Entrikası birbirini yemeler. Entrikası çok fazlaydı. Ben şimdi şubecilik yaptım. Genel müdürlükler cadı kazanıdır, çekemezler. Bir sürü sıkıntı yaşatırlar.
Ne bileyim bir şey istersin. Yani teknoloji masa sandalye istersin. Almazlar. Ben cebimden para verip alırdım. Yani çünkü borsa hızlı dönen bir olay. Burası seans salonu. O zaman seans salonlarını bilirsin sen. Değil mi biraz?
Evet, böyle bir hareketlilik, böyle geniş bir şeyler alınıyor, satılıyor.
Yani şimdi buradan yapıyorsun ama önceden seans salonları vardı.
Evet. Tabii evet. Hatırlıyorum.
Sen seans salonu olduğunu farz et. Sen gelip burada seans izleyip yatırım uzmanı orada şeyine işlem veriyordun. Şurada sandalye olmayınca işlem yani orası 2 dakika bekle seans sandalye alayım diye bir durum yok. Anında hızlı gelişen olay, hızlı servis.
Tabii.
Çok hizmetin her yönü yani araştırma. Ben araştırma kökenliyim bu işte. Her şeyin mutfağı araştırmadır zaten her olayın. Mutfağı araştırmadır. Ben oldum olası araştırmaya önem vermişimdir. Yani nasıl araştırma? Mali analiz, teknik analiz, altyapısı, strateji, bilgi.
Türk
Onlar eline gelir önünde.
Türkiye'de veya dünyada bu işin eğitimi yani üniversitesi, fakültesi, profesörü var mı?
Yok.
Yok.
Bu işin okulu olmaz.
Yani maliye veya ekonomi gibi finans bölümleri
Ha, finanstır, şudur ama bu borsa okulu olmaz. Borsa tamamen nasıl söyleyeyim?
bir ekonomi içinde bir branş mı diyebiliriz?
Branş da demeyelim.
Ne diye isimli ama koskoca şey var yani. Gayri ne o
Borsa Yüksekokulu diye bir okul olmalı. Borsa öğrenilmez zaten.
hı, yaşa.
Borsa yaşanır. Şimdi ben aynı şeyi biliriz. Mesela şurada göstereyim ben sana. Yani buna grafik mesela.
İşte. Mesela hiç algılamadığım şeyler, hiç anlamadığım ve hiç ilgimi çekmeyen şeyler.
Bu aynı. Bu 5 dakikalık grafik mesela.
Evet.
Ben şurada alırken sen burada satarsın. Sen buraya satmak uygun görür. Ben almak uygun görür.
Tamam.
Yani bunun okulu doğrusu yoktur.
Tamam.
Önemli olan burada nereden girersen gir pozisyona, o pozisyonu nasıl yöneteceğin önemli. O tamamen psikolojik, strateji, taktik.
Tamam.
Pozisyon nereden girdiğin önemli değil. Nasıl yönettiğin. Şimdi şey derler. Ben hani bekler bekler mesela. <laughs> Tahta yazar, alış yazar. Düşük fiyata. Gelir. Şap gibi otur. Ne yapacaksın şimdi? Yok. Ne zaman satacaksın? Yok.
Peki
Oyun planı yok. Yani hani derler ya, ben şimdi insanlara daha çok hani öğretme, şey yapma, yani farkı mantığını şey yapma, verme kafasındayım. Geç bunları Hakan, bize 2 sene söyle de yolumuzu bulalım.
nasıl?
Yani ben altyapısını, şeyini öğretme, ya mantığını anlatma derdinde olurum genelde.
Tamam.
Bu insanların yüzde hiç dinlemezler. Geç bunları. Bize 2 sene söyle de yolumuzu bulalım.
Gibi.
Gibi. Tamam söyleyeyim. 2 sene söylemekte sıkıntı yok. Nasıl yöneteceksin? Yok.
Bu bir süreç.
Yani aldın, yukarı gitti, ne zaman satacaksın? Ne kadar yukarı gittiğini, ne kadar stop loss yapacaksın? Ne yani
Bu şeye benziyor. Burada dışarıdan sektörü bilmeden 5 yıldızlı otelde tatil yapan, parası olan zengin bir iş adamının şu oteli bana ver de bir işleteyim çünkü cafcaflı, hareketli. Geliyor, alıyor, 2 senede patlatıp gidiyor.
evet.
İşletemiyor. Onun gibi bir şey yani.
Evet, yönetmek lazım onu.
Bunda da para döndüğünü görüyor bir şeylerden.
Evet, aynen dediğim mantık doğru.
Onun gibi.
Orada gözünü onu işletmek için ayrı bir kültür, ayrı bir birikim gerekiyor, değil mi?
O ayrı bir şey. Onun sürekliliğini sağlamak ayrı bir şey. Bu da öyle. İnsanlar
Para basıyor tıkır tıkır, full çalışıyor ama ha, Türkiye'deki ticaretin sıkıntısı da budur.
zannediyor. Havuz dolu, güneş, deniz, kum.
Yani herkes üşüşür.
Doğru.
Lokmacılar gibi. <laughs> Bir işi herkes üşüşür.
Evet.
Zincirleme patlarlar.
Aynen öyle.
O işi ilk yapan insanın bir mantığı, bir gördüğü bir şey vardır. Güzel para kazanır ama arkasından gelen o mantık falan yoktur. O ne yapıyor? Aynısını yaparsam ben kazanacağım. Aynısını yapsın. Aynısını yapma olasılığı yok. Onun yaklaşımı bambaşkadır. Bilemezsin onu. Onu çözersen sen onları. Yani olgu ha?
Eğitim, tecrübe.
Tecrübe yani
Doktora çık ben ameliyat yapacağım diyebilir misin? Doktor elbisesi giyerekten bir stetoskopa.
ha, bakış açısı olması gerekiyor onun. Ona nasıl bakacaksan öyle. Yani kriz fırsattır derler mesela.
Aynen öyle. Şimdi sizin yapmak istediğiniz bu kadar bilgi birikimini insanlığa vermek, sunmak, bir realiteye, bir faydaya çevirmek, bir değere çevirmek mi?
Ha, öyle şimdi öyle bir niyetim var çünkü şöyle çok fazla birikti.
Evet.
Ya onu vereceksin ki gaza alacaksın, üzerine koyarsa motive etmiyor bir kere.
Aynen öyle. Evet.
Yani hani anlıyor musun sen, birikti birikti nereye biriktiriyor?
Kesinlikle. Bardak doldu mu onu boşaltmazsam ya bardak patlar ya akar gider, boşa akar, onun gibi.
Boşaltacaksın, yine dolduracaksın. Yani demoralize etmiyor. Bu işler de yani çok kolay işler. Aslında çok basit.
Peki
O kadar basit.
bilen birisi için basit.
Bilen bilmeyen insan. Bu insan bu işler IQ'su ortalamanın altında dahi olsa odaklandı mı, Kendini verdim. O kadar basit.
Mesela şu olayı bana sevdiremezsiniz. Niye biliyor musun? Ben sözelci bir adamım. Sayılar, grafikler, ben sayılarla konuşan insanlar, babam da rahmetli öyleydi. Sürekli sayıyla yani
Hı hı.
sabah saat kaçla uyanıp işte kaç dakika sonra kahvaltı hazır, kaç gram peynir yedik, kaç zeytin, hep böyle değerlerle kaç yani sayısal konuşulduğu zaman o beni hiç hatta sinirlendiren bir şey.
Evet. Evet. İstatistik gerektiriyor.
Nedense. Ben her zaman sözelci insanlar güzel sözler duymaya, edebiyat, şiir, sanat, tiyatro, sözlerin de gücü var sayıların olduğu kadar.
Ama orada bile o sanat sözlerin de matematiği var.
Var tabii ki. Hayat matematik de zaten hem
Sanatın da matematiği var. O şiirlerin de matematiği var.
işte örnek veriyorum.
Hani
Bu ikisini yapabilen zaten Atatürk. İki, hem sayısal zeka hem sözel zekayı sağladığın zaman dahi oluyorsun zaten.
evet, tabii.
Siz sayısalcısınız, ben sözelciyim. Şey, söylemek istediğim yani kendimden örnek verdim.
İkisi bir arada olur. Ben o zaman o hep her zaman onu oldum olası onu değerlendiririm.
O çok zor bir şey. Herkeste olmuyor bu.
O olmasa bile ikisini bir ben yani sizle benim uyum hali sağlamak, yani benim sözel zekama gerek yok.
Hı.
Sizin de sayısal zekaya gerek yok. Biz ikimiz uyum sağlarsak bu ikisi de bizde olur.
Hı.
Yani itibar etmekle ilgili biraz.
Söylemek istediğim bunu insanlara sevdirerek, algılatarak nasıl pazarlayacağız onu düşünmemiz lazım.
Ay burada sevdirerek değil. Bu işe hevesli olan. Yani bu işlerle ben mesela bunu şeyde yaptım, yapıyorum.
Yani işte hevesli olanı sevdirip.
Şimdi söyleyiver. Deneyim de var. Şimdi insan dostlarıma falan WhatsApp'tan yolluyorum yani şöyle böyle kısa kısa notlar kişisine göre.
Evet. Evet.
Alıyorlar, almıyorlar, alıyorlar.
Yani hevesli olması lazım tabii ki.
Bu evet bu şey %90 reddediyor.
Evet.
Yani iyi dostun da olsa şey de olsa %10 bu tür şeylere itibar ediyor. Ama o %10 da oran %10 daha az fazla belki. %10 da oran olarak küçük ama sayısal olarak çok fazla. Belki arayan olan insan.
Tabii. Tabii.
Yani ben illa birisini tutup da sana Hasan abi gel bunu sana sevdireceğim diye öyle bir iddia yok.
Tabii canım.
Buna yaklaşıp ilgi, bu adanmışlık gerekiyor bu tür şeylere.
Bir arkadaşım kavga çıkarmıştı. Borsada parasını günlük kazanabilen birisi internete ulaşamadı diye otel lobisinde bayağı bir böyle arıza çıkarmıştı. Oturduğumuz ortamda ben şaşırmıştım. O zaman anlamıştım. Onun için değerli. Çünkü anlık para kazanıyor.
İşte o da doğru değil.
Ha işte ha
Şartları şimdi o da şartların bir parçası.
Yani işte ha.
Ulaşamamak da bir parçası.
Ama onu günlük gelir olarak görüyor. Yani sizin gibi bu işin felsefesini yapmıyordu. Anlık para kazanıyor. O an internete ulaşamadı. Kendi interneti yoktu. Otel lobisinden niye getirmedin falan. Ben böyle bir arıza çıkarmıştı.
Şimdi şeydi mesela
Ben de yani algılamıştım. Onun için çok değerli bir şey. Önemli bir şey mesela.
değerli. Onun tepkisi doğru bir tepki değil.
Ya ben sonradan algıladım ama.
Hayır, şey olarak haklı olabilir ama şimdi şurada bu kağıt niye gitmiyor?
Tabii. Para kaybetti çünkü belki o dakika.
Burada onu yapıyorlar. Bunu orada bizim paramızı çalıyorlar. Piyasa fırsatlar sunar. Burası piyasa.
Aynen öyle.
Piyasa şahsa göre hareket etmez.
Etmez.
Yok
Değerlerini bilene.
Hasan'a çok kazandırayım, Hakan'a kazandırmayayım demez.
Tabii.
Piyasa herkese eşit uzaklıkta burada.
Bir pazar neticede orası.
Herkese eşit uzaklıkta burada.
Aynen. Yaklaşmasını bilene diyorsunuz.
Ha, ne sana fırsatlar sunar. Sen o fırsatlardan yararlanırsan kazanırsın, yararlanmazsan kaybedersin.
Evet.
Ama diyemezsin piyasa yani karşında o onu yaptı, bu bunu yaptı da böyle oldu, bizim paramızı çaldılar diye genelde duyuyorsundur.
Tabii tabii.
Zaten bu oyunun keri silkeleme bir sürü
Keriz silkeleme deniyor değil mi buna? O da oluyor.
olayın doğasında var zaten. Bütün dünyada böyle oluyor. Çünkü bu sıfır toplamlı oyun teorisine dayanıyor.
Sıfır toplamlı oyun teorisi.
Oyun teorisi.
Nedir bu?
Birileri kaybedecek ki birileri kazanması için.
Ha.
Birileri yani herkesin kazanma olasılığı yok.
Herkes oyunu kazanamaz.
Sıfır top.
Evet.
Bu en iyi örnek pokerdir.
Tabii.
Poker örnek dört kişi oturuyorsun.
Herkes kazanamaz. Biri kazanır.
Masadaki para belli. Birileri kazanıyor. Biri kaybetmeden birileri kaybet. Yani bunu anlamış değiller insanlar.
Çok teşekkür ederim. Bunun ismini ne teorisi dediniz?
Sıfır toplamlı oyun teorisine de.
Sıfır toplamlı oyun teorisi. Güzel.
Bunun farkında değiller.
Hep kazanacaklarını düşünüyorlar.
Kazanacak yani ben oraya para yatırdım hakkım. O benim paramı çaldı. Abi çaldırma.
Değil mi?
Bu hani spekülasyon yapıyorlar yani. Bu spekülasyondur. Yani para.
Manipüle. Tabii tabii çok.
Manipülasyon başka bir şey. Manipülasyon hile.
Tabii.
Hileyle seni yani poker düşün. Hile şey kağıtla kağıt çalabilir.
Kağıt çalabilir falan.
O seni şey yapabilir.
Kasino oyunu büyük oyun içerisinde zaten.
Blöf atmak bile manipülasyon diye spekülasyon bak mesela.
Tabii. Güzel.
Oyunun kuralları. Sen blöfü yeme. O spekülasyondur. Bak bunlar ayrımları insanlar çok fark etmiyor.
Evet. Devam edin.
Anladın mı? Yani şey
Evet.
blöf atıyor, elinde kağıt yok.
Sıfır toplamlı.
Oyun teorisi.
Çok güzel.
Şimdi
Yani oyunun temelini, şeyini, oynayışını, sen nerede olduğunu farkında olacaksın ki önce, ondan sonra birçok insan, ben şimdiye kadar hayatımda ve binlerce insanla iş yaptım ben.
peki bir şey sorabilir miyim?
Anlattığımda bu tür şeyi bir söylüyorum ki bu olguyu anlattığımda birçok insanda bunu algılayıp birçok insan benim işim yok burada demiştir. Gerçekten de yok. Yani şurada kazanma olasılığın yok senin zaten. Yani sadece onu kabul etmekle kazanma olasılığın yok.
Kazanan nasıl kazanıyor?
O kazanıyormuş gibi görünüyor.
Nasıl kazanan yok?
Oyun kurucu kazanır her zaman bu işlerde. Oyun kurucu.
Ha tabii ki, tabii ki. Ama aradan bir kar eden olmuyor mu?
Oluyor oluyor, o istisna. Tesadüfi istisna. O çok güçlü bir irade. O istikrarlı kazanmaktan bahsediyorum ben.
Ha.
Yani bir iki kere. Mesela yazı tura at.
Ha onun gibi. Her zaman
Üç kere, üç kere üst üste tura gelebilir.
ama dik gelme ihtimali çok.
Hayır, üç kere beş kere üst üste yazı gelebilir. Ama 100 kere attım, 100 kere yani o tesadüfi şans işte, ben bu şeylerde, stratejik şeylerde bunlar önemli.
Onun gibi.
Gelmez yani tesadüfi kazançlar. Yani ne tesadüfi dediğim, ne kadar bilinçli de kazançsa, yani tesadüfi şansa oraya yatırdı kazandı değil.
Anladım, anladım.
Çalışmıştır, doğru pozisyon tutmuştur, kazanmıştır. Onu demiyorum. O bir sonraki insanların en büyük yanılgısı da kazanıyor. İki kere kazanıyor, üç fraktal diyorlar. Diyoruz bunu.
Frak.
Fraktal. Aynı döngünün arka arkaya devam etmesi.
Hı. Peki bir oyuncu bu borsada çok yüksek bir meblağ kazandığı zaman tesadüf diyelim işte o milyonda bir şans yok.
Evet.
Adamın biri girdi, her şeyi doğru yaptı. Afaki diyelim mesela 1 milyar dolar kazandı.
Olabilir, oluyor, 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 olabilir, ben görürüm.
1 milyar dolar. Peki onu sistem görüyor. O bu işin oyun kurucusu görüyor. O parayı ona yedirirler mi?
Evet. Ona o kadar kazanmasına bir kere izin vermez.
Bırakırlar mı? Ha, izin vermezler.
Kasinolar gibi.
İzin vermez yani. İmkanı yok yani.
Yok. O bir yerde o
Siz çünkü ana sistem görüyor onu.
ana sistem geliyor. Bir benim şöyle oluyor. Kaç yıl önce ben 99-2000 yılında Çukurova Kepez Holding vardı.
Evet.
Elektrik vardı. Adam tırcı.
Aha,
Armenkul'daydım o zaman. Geldi hisse senedi aldı.
tamam.
Gitti. Alan dedim ne alaka? Aldı da gitti yani. Hiç alakasız bir tip. Yani hesap açtırdı, parayı yatırdı, aldı gitti.
Aldı gitti şey hissesini. Ha.
Bir daha da ne gören güne ne gördük, ne şey yaptık.
Tamam.
Kaç liraydı? 3 lira, yok patladı.
Patladı gitti kağıt ya.
Ha yukarı patladı gitti.
He.
Bir geldi turdan. Abi dedi.
O da şaştı, biz de şaştık yani.
Ha, bir aldıysa 100 bin oldu.
1'e 100, 1'e 500 gibi bir prim ya.
Ya.
O zaman uzanlar ele geçirme durumu vardı mesela. Onu uzanlar oyla kazanabilir.
Ha.
Yani
Unutuyor kağıdı yani.
unutuyor. O tesadüfü o da yani şansına.
Tamam, aldı mı o parayı?
Aldı tabii.
Yani 1000 liraya kağıt aldıysa belki 100 bin aldı yani.
Ha, 500 bin aldı.
Ve çok kısa zamanda değil mi?
Ha işte bir sene 6 ay bir sene içerisinde o kadar yükseldi o.
Bir sene olsa. Kağıt neydi mesela?
Şey uzanların kağıdı, Kepez Elektrik, Çukurova Elektrik.
Uzanlı. Yani alıp unutmak daha mantıklı bu işte.
Yok. Hiçbir şey doğru bir şey yok. Alıp unutmak. O
Peki ona o parayı verdiler yani.
alıyorsun işte ver, cebinden çıkmıyor ki uzanların.
Mecbur.
Piyasadan çıkıyor zaten.
Piyasadan çıkıyor. O kağıt o kadar değer etti yani.
Satıyor birisi alıyor. Ha satıyor. O oradan satıyor birisi de alıyor.
Nakit olarak gidip çekebiliyor kağıdı satıyor.
Yani öyle verdiler vermediler gibi bir şey yok yani.
Yok.
Hani şu dediğim var ya o zaman alıp yatmak lazım. O zaman şunu yapmak lazım. O zaman bunu yapmak lazım. Hiçbiri doğru. O zaman ne gerekiyorsa onu yapmak lazım bu işlerde.
Tamam.
Yani o hani o tesadüfi o almış beklemiş. O zaman alıp tutmak lazım. Böyle bir genelleme.
Gibi oluyor. Her kağıt çıkmaz yani.
Yüzlerce olasılık. Ha yüzlerce ha, ha ben bunda hepsini şey yaklaşık bütün olasılıklar var.
İhtim kombinasyon var.
Bu olasılık oyunu. Çok da olasılık oyunu.
Anladım.
Burada şu var. Şunu dikkate alacaksın. Ne olursa ne yapacağım?
Hı.
Hiçbir şey yap ön ya kafanda hiçbir şey yok senin. Sıfır. Ne yapacağını hiç bilmiyorsun. Ama ne olursa ne yapacağın hakkında birçok alternatif strateji var.
Eğitim. Bilgi. Tabii.
Yani bay bekleme falan değil.
Satranç.
Satranç değil bu.
Ya örnek olarak yani.
Satranç şöyle. Satranç ben onun yazısını da çıkardım. Satranç doğru bir oyun değil bence. Satranç yani doğru bir oyun değil. Çocuklara aslında kağıt oyunu okulda öğretmeleri lazım. Satranç yani kağıt oyunları çocukları çoklu düşünmeye, olasılıklı düşünmeye iten oyunlardır. Yani kumar hani kağıdı kumar olarak benim satrançta mesela çok iyi bilen bir insanı yenme olasılığın yok.
Tamam. Strateji. Evet.
Ama pokerde çok iyi bilen bir insanı yenme olasılığı var.
Hamleleri bildiği için, ezberlediği için satrançta ama pokerde kağıtlar dağıtılırken evet,
He. Kağıt, eline kağıt. Ya bir sürü olasılık var. Satrancın kuralları var. O kurallara uymak zorundasın.
tabii.
O kurallara uymazsan geri hata yapmış oluyorsun.
Oynayamaz.
Pokerin de kuralları var. Uymayabilirsin. Uymazsan ama her uymadığında olumsuz sonuçta yakalanmıyorsun. Yani mesela şöyle düşün. Kırmızı ışıkta geçmek tehlikeli ve yasak değil mi?
Geçersen araba çarpabilir gibi.
Sen her seferinde kırmızı ışıkta geçen araba çarpmıyor sonuçta. Yani poker var.
Ama çarpma ihtimali de var gibi.
Ha şeyde ama satrançta her kırmızı ışıkta geçtiğinde araba çarpıyor sana.
Tamam üstad. Benden istediğiniz tam olarak bir şey var mı?
Şimdi senin yaklaşımın önemli burada. Yani İstiklal Şelale.
Evet.
Yani senin yaklaşımın, senin benimsemen. Bu işler benimsedikçe yani işbirliği yani ben istemeyeceğim. Sen şöyle yönlen bu ben hani pazarlık usulü dedim yani kağıt yaparken de biz öyle yaparız. Herkes ben malzememi döküyorum, sen malzemeni döküyorsun. Bu malzemelerden pasta olur mu olmaz mı ona bakacak.
Tamam.
Anladım yani.
Anladım. Tamam anladım. Ama benim bu işten reel bir fayda görmeden ve anlamadığım, bilmediğim bir alandan nasıl bir barter yapacağız?
Yani senin bunu bilmene gerek yok.
Tamam.
Yani bilirsin de yani.
Tamam.
Süreç içerisinde mutlaka sana da müthiş faydası olacağına emin ol.
Dediğiniz gibi sizin ihtisasınız yani
Yani sadece borsa değil, zihin yapısı şey olarak bu burada
olabilir. İşte bunu nasıl şey yapacağız? Mutabakat altına alacağız.
sen hani borsa ben burada borsa öğreteceğim falan de borsa mantığıyla hani ben sana gönderdiğim yazıda da var. Bu borsa işleyişini, mantığını, stratejini hakim olan insanlar iş dünyasında daha başarılı oluyor.
Doğru.
Ben bunu çok defa gördüm.
Doğru.
Borsacı yetiştirmiyoruz diyoruz biz.
Tamam. Zaten yapamam ben bunu bu şekilde.
Ama bunun mantığını, bu olayın mantığını kapabilirsin. Hani şimdi kapat az
Tabii. Yüzeysel olarak tabii ki.
az çok kapıyorsun mesela sıfır toplam ünitesi diyorsun, şey yapıyorsun.
Tabii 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 tabii.
Sen burada alım satma.
Yani öğrenilebilir, öğrenilebilir.
Hayır.
Benim sevmediğim tek şey grafikler ve sayılar ama işin mantık kısmı anlaşılabilir, öğrenilebilir.
Bak ben şimdi
Bunun kitabı okulu da vardır. Anladım. Hem fikiriz bu konuda.
ha,
Biz sizinle nasıl bir ortak noktada buluşup bu işleri yapabiliriz?
ha. Şimdi ben mesela şöyle bir bayağı bir
Ne öneriyorsunuz? Ne yapabiliriz?
şöyle bir gelişti gitgide.
Ne diyorsunuz?
E, bak bizim ekip yani bu deneyim aslında ciddi bir
Tabii. Orada bir network var.
hay, sabah yo yo.
Benim de kendime göre networkler var.
Nerede? Bizim grup var üç tane üniversite öğrencisiyle.
Doğrudur.
Nerede bu? Finansal. Bak böyle finansal piyasalarda istikrarlı kazanan.
Tamam.
Şöyle grup.